Biz çocuk kütüphanesi olduğumuz için biraz daha farklı çalışıyoruz. Çocuklara kitap okuma alışkanlığını eğlendirerek ve sevgiyle vermeye çalışıyoruz. Bunun için de çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Ve Sayın Valimiz Hülya Kaya onlara bir masal okuyacak. Anneler de bu arada, ebeveynler de sanat terapisine girecekler. Çünkü ebeveynlerin de çocukları yetiştirirken karşılaştıkları zorluklar ve güçlükler konusunda desteğe ihtiyacı olduğunu gördük.
Evet, merhabalar. Merhabalar. Böyle kalabalık bir ekip miyiz?
Bir valinin görevi nedir? Ne yapar? Söyle Duru'cum.
Her yeri yönetir.
Her yeri yönetir. Evet.
Doğru, doğru.
Eğer Güvenlik içinde yaşıyorsak, değil mi?
Her şeyden sorumlu.
O
Güzel bir masalımız var. Kim korkar kırmızı başlı kızdan? Biliyor muyuz kırmızı başlı kız hikayesini?
Evet.
Biliyor muyuz?
Evet.
Nasıldı?
Bir tane anneannesi onun hastaydı. Onu krallığa götürürken yanına kurt çıktı. Kurt anneannesinin yerine geçti. Öyle öyle oldu.
Öyle oldu değil mi? Bak annesiyle kurdun, minik kurdun böyle şeyini resmetmişler. Gördünüz mü?
Evet.
Çok güzel yapmışlar değil mi resimlerini? Hayal edebiliyor musunuz? Ormanın içerisinde böyle kendinizi hayal edin. Ben artık büyüdüm. Gideceğim tek başıma ormana. Biraz dolaşıp hava almaya. Ne yapacakmış? Ormana gidecekmiş. Bak böyle evlerini gösteriyor. Çok güzel değil mi?
Evet.
Evet, çok güzelmiş. Bak oyuncakları falan da var, kitapları var. Annesi sevgiyle baktı yavrusuna. Küçük kurdu oturttu kucağına. Endişesini gizleyerek şöyle fısıldadı kulağına. Ne demiş olabilir? Anneler çocuklarıyla ilgili endişelenirler biliyorsunuz değil mi? Alev alev yanan bir şömine. Girmeli mi sizce içeriye?
Evet, onlardan çiçekler yapacağız. Hatta yapılan çiçekleri evlerine götürecekler. Ben
Onu biraz aşağıdan uhularsan şurada yardıma ihtiyacı var.
Kolay mı?
Orayı değil, orayı değil hayatım.
Biraz klavye
Bir tane kağıt al.
Bence güzel oldu.
Onu böyle yuvarlayarak.
Evet, bugün kütüphanelerimizdeki yapılmış olan çok önemli çalışmalarımız var. Onları yerinde görmek, onlara katılmak, gençlerle, çocuklarımızla bir arada zaman geçirmek için burayı ziyarete geldik. Tabii bu kütüphanemizin farkı diğerlerinden sadece bir kütüphane olmanın ötesinde çocuklarımızı Kitap okumayı sevdirmek, yapmış oldukları atölye çalışmalarıyla gerçekten hem el becerisini geliştirmek hem sosyalleştirmek amacıyla yapmış olduğumuz bir dizi etkinlik var. Onunla öne çıkan kütüphaneler, örnek kütüphanelerimizden birisi. Dolayısıyla buradaki yapmış olduğumuz çalışmaların diğer kütüphanelere de ben örnek olmasını diliyorum. Özellikle velilerimizle ilgili gerçekleştirdiğimiz atölye çalışmaları, sanat aktiviteleri, bu sanat aktiviteleriyle beraber onların da farkındalık kazanması, çocuklarına karşı, kendisine karşı bir birey olarak daha sağlıklı, daha güzel bir yaşam, huzurlu bir yaşam kurabilmesi için de desteklerimiz var burada. Dolayısıyla sadece hani kitap oku, kitap oku, işte kitap okumak çok iyidir demenin ötesinde yapmış olduğumuz aktiviteler aslında çocukların çok erken yaşta kitapla tanışması, ebeveyniyle buraya gelmesi, kütüphanede zaman geçirmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Gelecekteki hayatında da burada bu anılarla mutlaka çocukluğunu örecek ve ergen olduğunda da bu şekilde kütüphaneye karşı yaklaşımının çok farklı olacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla buradaki hem anneyi hem babayı hem de çocukları merkeze alan aktivitelerin kütüphanede gerçekleştiriliyor olması, buradaki fedakar, gönüllü arkadaşlarımızla beraber gerçekleştiriliyor olmasını çok önemsiyoruz. Buradaki çalışmanın da diğer bütün kütüphanelere örnek olmasını diliyorum. Ben buradaki hem kütüphane çalışanlarımıza hem de gönüllülerimize, buraya çok büyük destek veren velilerimize çok teşekkür ediyorum. Yapmış oldukları her bir çalışma aslında bir sanatsal etkinlik. Yapmış oldukları okuma etkinlikleri de aynı zamanda aslında hayata farklı bir açıdan bakma, hayatı algılama yönünde de çocuklarımıza, ailelerimize çok büyük katkı sunduğunu görüyoruz. Ben de çocuklarımıza bir masal okudum bugün. Masalımız çok farklıydı. Biz Kırmızı Başlıklı Kız ve Kurt hikayesini çok farklı dinledik şimdiye kadar. Bu versiyon hem yani daha insancıldı. Çocuklarımızı ürkütmeden, karşıdaki insanlara saygı duymamız, onların özel alanlarına o istemediği müddetçe girmememiz ve daha çevreye duyarlı, <laughs> güzel bir hikayeydi. Tabii bizim bu etkinlikle beraber daha çocukluğumuza kadar gittik yani. Bizim dönemimizde bu şekilde değildi kütüphaneler. Daha az kitap vardı. Bu kadar sosyal etkinlik yoktu. Yani şimdiki çocuklarımız çok şanslı aslında. Aileler de çocuklar da çok şanslı.
Bir bak, öbürüne bir.
Evet. Selçuk Bey, çok sağ olun.
Sayın Valim, çekiyoruz efendim.
Evet. Hep beraber, hep yanınızdayız inşallah.
Tabii biz bunu velilerimiz, çocuklarımız, önümüzü açan müdürlerimiz adına da alıyoruz. Çok sağ olun, var olun.
Çok sağ olun. İnşallah daha güzel ortamlarda daha güzel işler yapacaksınız yani inşallah.
İşler yaparız, evet inşallah temennimiz.
Sayın Valim, çekiyoruz efendim. Teşekkürler Sayın Valim.
Evet.
Teşekkürler efendim.
Evet. Çok